Başımdan geçen garip ama gerçek bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. Henüz çocuktum. 12 yaşındaydım. Ablamla aynı odayı paylaşıyorduk. Büyük bir oda ve karşı karşıya yataklarımız. Bir de büyük bir penceremiz vardı. Bir gece uyurken bir el beni dürtükledi. Ben de bilinçsiz, uykulu uykulu gözlerimi açıp hemen pencereye doğru baktım. Ve siyah bir gölge şeklinde bir cisim gördüm. Uzun kulaklı. Ablamın ayağının ucunda oturmuş dışarıyı seyrediyordu. Baktım ablam uyuyor. Aklıma bir şey gelmeden korkumdan gözlerimi yumdum. Yorganı çektim. Kur'an okumaya başladım uyuyana kadar. Sabah olup bitenleri anneme, babama, ablama anlattım. Annem cin şeytan diye çok korktu. Hocaya götürelim dedi. Ama babam bana inanmadı ve ağaç gölgesidir dedi. Halbuki boş bir bahçeye bakıyor odamız ve ağaç falan da yok. İkinci gün ben, annem, ablam ve kundaktaki kardeşim Ozan bizim odada yere yatak serdik ve uyuduk. Yine bir el beni dürtükledi ve benim gözlerim yine cama gitti. Yine aynı şeyi gördüm ki Ozan hemen ağladı ve ağlamasına annem gece lambasını açtı. Ama o kaybolmuştu. Olaylar büyümeye başladı. Yatağımda uyuyorum. Uyandığımda kendimi bahçede, salonda, damda annemle babamın arasında buluyorum. Ama bir gün uyandığımda ağzım yamulmuştu. Sanki yanağım felç olmuştu. Hissetmiyordum, oynatamıyordum. Yanağım ve ağzım resmen yamulmuştu ve benden korkmaya başladılar. Seni cinler çarptı diye. Annem beni doktora götürdü. Doktor çok şaşırdı. Yanağıma tam 15 gün elektrik verdiler ki düzeldim. Eve geldim ve o gece yine beni uyandırdılar. Ama bu defa lanetli cinler değil, aynı şekilde bir cisim ama nur gibi, ışık gibi. Ben yine korktum. Ertesi gün annem beni babamdan habersiz bir hocaya götürdü. Bütün bu olanları anlattım ve bana cinlerin iliştiğini, beni yanlarına almak, lanetlendirmek istediklerini söyledi. Başaramayınca Kur'an okuduğum için bana tokat vurduklarını ama son gördüğüm şeyin beni koruması için Allah'ın gönderdiği bir melek olduğunu söyledi.
Büyük bir Kur'an getirdi ve elini başımın üstüne koyarak okumaya başladı. O günden sonra da hiçbir şey görmedim ve onların lanetinden kurtulduğum için mutluyum. Ayrıca Kur'an'ın, ayetlerin ne kadar önemli olduğunu da anlamış oldum. Şimdi 19 yaşındayım ve ayet okumadan yatmam.